Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, geçenki videomdan da gördüğünüz üzere pastane evini alacağım. Aslında geçenki videomda görmediniz ama ben size söylemiştim en yakın zamanda gelecek videosu diye. Kanalıma abone olup like attıysanız hadi videomuza geçelim. Şimdi hmm, buradan alalım. Şef koleksiyonu setinden aldım. Alacağız arkadaşlar. Pas, pastane evi. Ve ben e, otuz bin elmas, elmas. otuz bin altın kasıp bunu da alacağım. Çünkü bu setin içerisinde çok güzel şeyler var. Neden bunu almadım? Çünkü e, boş verin siz onu. Hemen alalım. Ee, evin duvar kağıtları mükemmel. Bence siz de alın, yani çok tatlış. Hadi aldık. Çok güzel görünüyor bakın. Böyle. Çilekli çok sevindim. Bence tam um, kawaii tarzı. Çok güzeller. İyi ki almış. Siz de direkt alın arkadaşlar. Çok güzel çünkü. Tıkla tıkla bitmiyor. Çok güzeller, harikalar. Hemen gidelim. Evet. Artık bir, iki, yedi tane evim oldu. Minik bir ev koleksiyonum. Arkadaşlar bunlar var mıydı? Bırak oldum. Evet. Hemen bakalım bunlar alınıyor mu? Maalesef alınmıyor. Harika. Arkadaşlar. Mükemmel. Hemen alın. Bayıldım ben. Üstünü böyle şey yapabilirsiniz. Örneğin altı aile restoranı, üstü bir aile evi. Öyle roleplay'ler çıkabilir ortaya. Tabii siz bilirsiniz nasıl yapmak isterseniz. Hadi duvar kağıtlarına bakalım. Öncelikle çok güzeller, harikalar. Ah, yanlış tıkladım. Hemen. Benim bayıldığım aslında şu an güzel görünüyor ama boş verin. Hemen zeminlere bakalım ve bir tane tam hastane zemini geldi. Onu bulamıyor, bulamıyorum şu anda ama neyse. Hemen bakalım, duvarlardadır belki.
Bayıldım arkadaşlar. Hemen siz de paranızı kasıp koşarak alın. Çünkü koşarak ne alakaysa. Hemen alın, harika bir set yani. İstediğinizi yapabilirsiniz bununla. Ve mükemmel yani. Bunu tabii artık evinizde misafirden geçilmeyecek ama olsun. Ay çok değil, çok güzel. Rastgele tamamen bir şey yaptım. Bu şekilde bunu yiyelim. Ve bayıldım. Hemen dışarı çıkalım. Buralara oturulabiliyor. Çok tatlış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben on bir Ağustos'ta bir parti vereceğim. Ve bana hashtag'inizi ve isminizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, bana arkadaşlık isteği atın ama hashtag'inizi de yazmayı unutmayın. Bir de çoğu kişinizin, çoğu kişinin bildiği yedi Ağustos yedi Ağustos şeyimiz var. Buluşmamız var. O sadece bir takipçim olacak. Bunun, bunun için mini bir çekiliş olacak. Hemen şu anda videoyu durdurup ee, çok değişik hissediyorum bu arada. Hemen videoyu durdurup hashtag'inizi, isminizi yazın. Ben size arkadaşlık isteği attıysam bilin ki buluşacağız. Evet bakalım. Bence harika bir ev ya. Dışı, önü mükemmel. Bu arada bu hafta dediğim gibi bomba gibi videolar gelecek. Kanalı takipten çıkmayın sakın. Harika bir dönem olacak bizim için. Mükemmel bence. Da partimizi burada yapacağız arkadaşlar. Örümcek evinde yapacağız. Ama bu da çok güzel ya. Takipçimle bir günü bunda geçireceğiz muhtemelen. Ama evlerimi de değiştirebilirim. Evet, çok güzel görünüyor. Ve, ve kötü bir şey var. Ben ıı, çevrimçi görünüyor. Ve benim şöyle bir sıkıntım var. O kadar fazla arkadaşım var ki. Yani bu şekilde. Ve çoğu kişi çevrim içi şu anda. Eğer bana arkadaşlık isteği attıysanız e, biraz sürebilir sizi kabul etmem. Çünkü arkadaşlarım var yüz tane. Ama muhtemelen sizi kabul edeceğim. Ve hadi gezelim.
Atlanmıyor. Bruh. Ve bizim takipçimiz. Anladım. Evet. Ben bunu çok fazla yaşamaya başladım arkadaşlar. Bana e, mesela şey diyorlar. Video oyunu buluşma falan diyorlar. Belki diyorum ah diyorlar. Ama e, benimle bir gün geçirebilirsiniz. Dediğim gibi hemen hashtag'inizi ve isminizi yazın. Ben size arkadaş eklemiş olurum. Ve ah bug oldu. Ama kalktık set. Evet, biraz dolaşalım etrafı. Bakalım ne tepki verecekler. Bu şekilde görün. Mesela bunlardan biri de benim takipçim olabilir. Bildiğiniz gibi yüz, yüz adet arkadaşım var ve çoğunu çıkartmam gerekecek. Ama siz yine de atın arkadaşlık isteği. Saatini daha belirlemedim arkadaşlar. Toplulukta yazı çıkartacağım. Toplulukta yazacak arkadaşlar. Hemen hemen değil de yedi Ağustos'a bakalım. Şu anda beş Ağustos'tayız. Tam olarak iki gün sonra sizinle buluşacağım. Evet. Dediğim gibi yazmayı unutmayın kesinlikle. Evet. Ve arkadaşlar bir tane düşüncem var. Yani bir gün geçireceğim biriyle bir tane düşüncem var ama bunu söylemeyeceğim. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Takipte kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.